Şimdi efendim bir dünyaya da bir bakmak istiyorum. Sayın Babacan tabii Dışişleri Bakanlığı da yaptı, baş müzakerecilik de yaptı. Hatta ben o Avrupa Birliği ile o tarihi gecelerde ben Babacan'ın gezisindeydim, Brüksel'deydik biz o tarihte. Sonrasında Obama'nın geldiği dönemde de Dışişleri Bakanıydınız.
Dışişleri Bakanı, doğru.
A B D Başkanı. Çünkü A B D tarihinde en önemli kırılma noktası. Zaten sonrasında hatırlıyor musunuz Ortaköy'de o güzel caminin önünde Obama'nın fotoğraf vardı. Obama ilk yurt dışı seyahatini Türkiye yapmıştı. Orada da bir arka kapı diplomasi çok çalıştı. Dün akşam Amerikan televizyonlarında bir debate vardı. Bir tartışma, televizyon tartışması vardı. Bizde niye olmasın efendim? Mesela Erdoğan'la böyle birebir niye yapamıyorsunuz? Mesela ben moderasyon yapsam Erdoğan'la siz
Yok, ben çok isterim. Hemen hangi kanalda isterse kendi kanalları olsun. Kendi gazetecileri olsun, hiç önemli değil. Ben çok isterim.
ne söylemek isterdiniz Sayın Babacan? Mesela Erdoğan'la televizyonda birebir ikiniz, yanında bakanlıkta yaptınız, bir sürü şeyler yaşadınız.
Evet.
Ne söylemek isterdiniz böyle televizyon yayında?
Ya ben mesela bazı konulardaki politikalarını sorardım.
Mesela?
Mesela nasıl bir eğitim? Gazeteci arkadaşlar keşke sorsa eğitimle ilgili hayaliniz nedir diye. Bir o söylesin, bir ben söyleyeyim.
Ama o şöyle diyecek, milli ve manevi değerlere uygun gençlik diyecek mesela. Hani genel, efendim zaten genel söylemlere baktığınız zaman güzel ama uygulama önemli.
Uygulama ama bir de nasılı çok önemli.
Nasıl?
Nasıl? Bakın biz her şeyin nasılını binlerce sayfayla ortaya koymuşuz. Sadece şunu istiyoruz demiyoruz. Mesela tarım diyorsak tarımdaki hedeflerimizi ortaya koymuşuz. Adalet diyorsak koymuşuz. İnsan hakları diyorsak koymuşuz. Nasıl? Nasıl yani?
Peki.
Yani çünkü biliyorum ki o siyasi söylemin köpüğünü aldığınız zaman altında fazla bir içerik bulamayacak insanlar yani.
Size şöyle söylese mesela, ben diyelim efendim ben moderasyon yapıyorum. Bu arada dün akşamki tartışmayı da ekranlara getireceğim. Mesela ben moderasyon yapıyorum. Hani yaptım ya İmamoğlu'yla Binali Yıldırım arasında.
Evet, evet. Doğru.
İşte Sayın Erdoğan şöyle dedi. Mesela ben ona bir soru sordum. Paradan altı sıfır attınız.
Evet.
Önce olumluyu söylüyorum, sonra eleştiri yapıyorum. Onu fakat burada Ali Babacan'ın çok büyük katkıları var dedim. Her zaman yayında söylediğim gibi. O şöyle söyleyecek. Ya o mu yaptı, ben yaptım, karar merci benim diyecek.
Hmm.
Siz ne dersiniz?
E o zaman hadi gene yap diyeceğim.
Hmm.
Yani ben ekonominin başındayken enflasyonu tek haneye indirdim ve yıllarca tek hanede gitti. Üstelik otuz dört yıllık enflasyonu iki yılda tek haneye indirdim ben. iki yılda tek haneye indirdim. Kendi eliyle patlattığı enflasyon bir türlü tek haneye inmiyor. Daha geçen hafta açıklanan orta vadeli programda da tek haneli enflasyon için iki bin yirmi altı iki bin yirmi yediyi gösteriyorlar bakın. iki bin yirmi altı için de dokuz nokta yedi demiş. Ya dokuz nokta yediyi yuvarla on eder, onda iki hanelidir zaten. Yani şimdi ya mümkün değil yani.
O da tutar mı efendim? Bakın geçen gün yüzde sekiz arttı enflasyon hedeflemesi ya. Bu kadar hesap hatası olur mu?
Ya yedi sekiz yıldır, yedi sekiz yıldır diyor ki enflasyonu tek haneye indireceğiz. Enflasyonu tek haneye indiremiyor. Ben yaptım. Hadi yap. Bütün yetki elinde.
Böyle derdiniz.
yedi sekiz yıldır niye yapamadın?
Ha.
Hani madem imza yetkisi vardı niye yapamadın?
Tamam peki. Keramet kimde sorusu yani bu.
Ya, ya keramet bakın, keramet insanlarda da değil. Yani ben diyorum ama bizim o günkü yönetim felsefemiz, hala inandığımız yönetim felsefesinin altında istişare var. Liyakatlı, ehliyetli kadrolar var. Eğer mesele devleti yönetmekse siyasi görüşüne bakmadan, ideolojik tercihlerine bakmadan işin ehlini görevlendirmek var.
Peki.
Şimdi Amerika'daki tartışmayı bizim Yiğitcan İlaslan canlı canlı izledi, sonra analizler yaptı. Hatta ben sabah dört buçuk beş olmalı, belki beş buçuk. Amerika Washington D C'de bu konuları dikkatle takip eden Aslı Aydıntaşbaş, Brookings Enstitüsü'nden, onunla da konuştum. Kamala Harris dedi, çok başarılıydı dedi ve Trump ilk defa dağıldı dedi. Dolayısıyla Kamala Harris'in daha atak bir, daha suçlayıcı bir dil ve üslup geliştirdiğini, Trump'ın buna ayak uyduramadığını söylüyordu uzman isim Aslı Aydıntaşbaş. Şimdi bu tartışmayı izleyelim. Türkiye ilişkileri ve Türkiye etkileri bağlamında Kasım'daki A B D seçimine ilişkin Sayın Babacan'dan yorum alacağız.
A B D başkan adayları ekran düellosuna çıktı. doksan dakika sürdü. Trump Biden'la düellosunda daha ataktı. Bu düelloda Trump savunma yaptı. Kamala sorduğu sorularla köşeye sıkıştırdı. Zaman zaman Trump mikrofonu kapalıyken konuşmaya çalıştı. Aynı durumu Kamala da yaptı. Birbirlerine sesini kıs şeklinde tepkiler verdiler. Cumhuriyetçilerin adayı Trump kendisine düzenlenen suikast girişiminden sonra aday oldu. Adaylıktan önce Biden'ın ekran düellosundaydı. Biden daha sonra seçim yarışında olmayacağını açıkladı. Kamala Harris'i destekledi. Harris Trump'ın karşısına çıktı. İkili seçim çalışmalarını sürdürüyordu. Münazaranın ayrı bir önemi var. Bir eski başkanla mevcut başkan yardımcısı ilk kez karşı karşıya. Münazara öncesi el sıkıştılar. Kamala barınma sorununa dikkat çekti. Trump'ın sadece milyarderlere vergi affı getireceğini belirtti. Trump planları arasında satış vergisi olmadığını söyledi. Kamala'nın cevabı ise biz Donald Trump'ın pisliğini temizledik oldu. Büyük buhrandan beri en büyük işsizlik oranı bıraktığı görüşünde. Trump'a göre ise Kamala bir Marksist. Babası da onu bu konuda iyi eğitti. Trump konuyu sığınmacılara getirdi. Sözlerinin muhatabı hem Kamala hem Biden'dı. Trump'a göre suç oranı arttı. Harris de sınır güvenliği yasa tasarısını Trump'ın engellediğini savundu. Trump, Harris başkan olursa iki yıl içinde İsrail yok olur dedi. Trump, Rusya-Ukrayna savaşını bitireceğini tekrarladı. Kamala, Trump kazanırsa Putin Kiev'de oturur yanıtını verdi. Ve kürtaj tartışması. Kamala seçilirse Trump'ın ulusal çapta bir kürtaj yasağı getireceğini iddia etti. Trump kürtaj meselesinin elli iki yıldır A B D halkını bölmekte olduğunu belirtti. Kamala Harris, Biden'ın politikalarını devam ettireceğini mesajını verdi. Münazara sürerken dışarıda Filistin'e destek gösterisi düzenlendi. Polis müdahale etti.
Brookings Enstitüsü'nden Aslı Aydıntaşbaş'a pek çok soru sordum. Bu tartışmanın galibinin Kamala Harris olduğunu söylüyor. Peki dedim, seçimi de kazanıyor mu? Çok başa baş dedi. Bazı anketlerde bir iki puan biri önde, bazılarında öbürü önde, ikisi de kazanabilir. Peki dedim, bizimkiler kimi istiyor dedim Ankara için. Bizimkiler dedi Trump'ı istiyor ama devlet mekanizmasının içinde ya Trump gelirse de şöyle olur böyle olur diye kaygılananlar da var dedi. Bilemem. Ali Babacan'a soracağım. Efendim size soruyorum. Trump mı Harris mi?
Eğer Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetiyorsanız ve her iki başkan adayından birisinin de nasıl olsa seçimi kazanacağını da görüyorsanız ya o ya o, değil mi şu anda başka alternatif yok.
Evet, evet.
O zaman her iki senaryoya göre de hazırlanmanız lazım. Devlet yönetimi bunu gerektirir. Ben bunu Dışişleri Bakanı iken yaptım. Hangisi seçilirse seçilsin Türkiye Cumhuriyeti'nin, ülkemizin menfaatleri için Amerika-Türkiye ilişkileri nasıl yürümeli? Şu anda çalışılması gereken konu budur. Ben Dışişleri Bakanı iken Cumhuriyetçiler tarafında McCain, Demokratlar tarafında da Clinton ve Obama adaydı. Yani üç isimden birisi Amerika'nın başkanı seçilecekti. Ben Ağustos ayında, yani seçimlerden iki ay önce gittim Washington'a, bir hafta kamp kurdum.
Evet.
Hem McCain'in hem Clinton'ın hem de Obama'nın dış politika ekipleriyle uzun görüşmeler yaptım. Türkiye'yi anlattım. Türkiye'nin önemini anlattım. Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ilişkilerin her iki ülkenin menfaati için nasıl yönetilmesiyle ilgili görüşlerimi anlattım. Ve o günlerde Obama-Clinton demokratlar içerisindeki yarışmadan Clinton çekildi. Çünkü Obama'ya destek daha fazlaydı. Obama ile McCain kaldı. Hatta o günlerde Clinton ekibi dedi ki, ya dediler biz hani çekiliyoruz, acaba bizimle hala görüşmeye devam etmek istiyor mu Sayın Bakan? Ben dedim tabii ki dedim ya. Niye görüşmeyelim? Biz dedim sözleşmişiz.
Evet.
Görüşmeleri yapmaya devam edeceğiz. Ama biz çekildik olsun dedim, sorun yok. Sonuçta Obama seçildi. Clinton da Dışişleri Bakanı oldu. Hiç düşünüyor mu insanlar? Biden bütün başkanlığı döneminde bir kere bile Türkiye'ye gelmemişken, Sayın Erdoğan'ın doğru düzgün bir kere bile Washington ziyareti olamamış iken niye Obama kalktı Türkiye'ye geldi?
Gelmedi hiç.
Niye üç gün kaldı?
Arka kapı diplomasisi.
Arka kapı diplomasisi. Ve biz bunu hazırladık. Yani Türkiye'nin ne kadar önemli bir ülke olduğunu, bu bölgede ve bunun ötesinde dünyada sözünün gücünün ne kadar önemli olduğunu bu üç ekibe de o kadar iyi anlattık ki bunlardan hangisi başkan olsa çıkıp Türkiye'ye gelecekti zaten. Yani McCain de seçilse gelecekti, Clinton da seçilse gelecekti, Obama da seçilse gelecekti. Ki Obama seçildi, Clinton Dışişleri Bakanı oldu ve ilk uluslararası ziyaretlerinden birisini Türkiye'ye yaptılar.
Üç gün kaldı.
Şimdi Türkiye'nin bir itibarını düşünün o günkü ya. Ya o gün bakın şu anda yine benim Dışişleri Bakanlığı döneminde belki unutuluyor ama o günkü İsrail Cumhurbaşkanı Şimon Peres, Mahmud Abbas, bugün meclise gelip konuşma yapan Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas ve bizim Cumhurbaşkanımız o zaman Sayın Gül'ün İstanbul'da üçlü toplantısını gerçekleştirdik biz. Yani İsrail Devlet Başkanı ile Filistin Devlet Başkanı'nı biz İstanbul'da buluşturduk ve barış için, insanlık için buluşturduk. Bunun hep arkasında diplomasi var ve bunun arkasında bir taraf olan bertaraf olur değil. Yani şimdi Sayın Erdoğan'ın kafası, hükümetin kafası bu taraf oluyor. Hangi taraf oluyor? Bunu da hissettiriyor. İlan ediyorlar neredeyse yani. Öbürü seçildiğinde de bu sefer ilişkiler bozuluyor.
Peki
Yani o tuttular mesela benim Dışişleri Bakanlığı'ndan sonra gittiler mesela örnek veriyorum. Gittiler Malezya'da partilerden birisine taraf oldular. Davul zurna çala çala biz bu partiyi destekliyoruz.
Mısır?
E Mısır ya, yani yazık değil mi?
Mısır efendim. Sisi geldi işte bakın ne oldu?
Evet, evet. Ve ne oldu?
Onu bir yorumlar mısınız efendim Sisi?
Bakın Mavi Vatan diyoruz değil mi? Doğu Akdeniz'deki haklarımız diyoruz değil mi? Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki haklarını korumanın en önemli yolu Mısır'la olan ilişkilerin sağlam yürümesinden geçer. Türkiye ile Mısır ilişkileri bozulunca ne oldu? Mısır gitti İsrail'le Doğu Akdeniz'i konuşmadı mı?
Güney Rum kesimiyle.
Kıbrıs Rum kesimiyle konuşmadı mı? Yunanistan'la konuşmadı mı? Ne oldu? Atasözümüz var değil mi? Keskin sirke küpüne zarar diye. Sen sırf iç politika için ya da Mısır içinde tuttuğun taraflar için, o taraflar Kaybetti, şu oldu, bu oldu diye git birisine yüklen, katil de, değil mi? Katil sesi demiyor muyuz?
Firavun dediler, manşet attılar.
Ha, zalim demedi mi? Firavun demedi mi? Ama baktılar ki büyük kayıp var. Ülkenin menfaatleri kayboluyor. Doğu Akdeniz bizim hilafımıza paylaşılıyor. Olan o. Baktılar ki olmayacak. Gittiler Erdoğan'ı zar zor ikna ettiler. Önce bir işte Katar emiri bir el sıkıştırdı bir yerlerde falan. Çünkü adamlar o kadar rencide oldu ki yani zor yaklaştılar, zor şey yaptılar. Ve Mısır'daki muhalefete Türkiye'nin bir sürü o zaman yani hükümetin diyeyim farklı farklı yönlerden şöyle ya da böyle destekleri oldu. Yani düşünün ki bir başka ülke geliyor. Bizim kendi ülkemizde iktidara rağmen muhalefete farklı destekler veriyor. Bu iktidarı bozmaz mı ya? Bu iktidarın canını sıkmaz mı? Arkadaş sana ne der ya? Benim iç siyasetime niye karışıyorsun der?
Peki efendim.
Bakın Cumhuriyet'in Mustafa Kemal Atatürk'ün dış politika ilkesi değil mi? Bir, yurtta sulh, cihanda sulh. Bir başka önemli geleneksel ilkemiz, heh, bir başka önemli ilke nedir?
Araplara karışmayın der o. Arap iç, iç işlerine karışmayın der.
Başka ülkelerin iç siyasetlerine müdahil olmamak. Bu iki ilke de maalesef yerle bir edildi.
Peki efendim şimdi ben mesela şahsen bir gazeteci olarak tabii ki bu çelişkilere ve ödediğimiz bedele itirazımı yüksek sesle dile getiriyorum.
Ondan sonra da başımıza gelmeyen kalmadı yani.
Dilim döndüğü kadar. Ama şunu da söylüyorum. Gelinen noktada Sisi ile görüşülmesi ülke menfaatinedir, doğrudur.
Kesinlikle.
Şimdi hatta ben şunu söylüyorum.
Kesinlikle.
Esad'la görüşülsün efendim. Sizce?
Şu anda aslında hükümet Esad'la görüşmeyi çok istiyor. Ama istemeyen taraf Esad. Yani orada da çok ciddi bir U dönüşü oldu. Yani orada da nihayetinde bu sorunun konuşula konuşula çözülmesi gerektiği noktasına geldi Sayın Erdoğan. Dolayısıyla Esad'la da görüşülmesi lazım ama istemeyen taraf Esad. Bu Esad'la görüşmenin öncelikle bir altyapısının oluşturması gerekiyor. Bir zeminin oluşturması gerekiyor. Şimdi Suriye dediğimiz ülke artık neredeyse bölünmüş, parçalanmış pek çok örgütün, terör örgütünün veya terör örgütü olmayan örgütlerin cirit attığı bir alan haline gelmiş. Amerika'nın etkili olduğu alanlar var. Ruslar zaten rejimin hemen yanında, arkasında, Rusya sayesinde rejim ayakta durdu bütün bu süreçte yani. Maddi desteği, askeri desteği, siyasi desteğiyle rejim ayakta durdu. Rusya faktörü var. E, Suriye ile çok yakından ilgilenen, Suriye'nin meseleleriyle doğrudan birebir bağlantı olan bir İran var. Hemen doğrudan komşusu Irak var. Yani bütün bu ülkelerle çok iyi bir diplomasi yürütülmesi gerekiyor.
Dün, dün Hakan Fidan Dışişleri Bakanı konuşuyordu Arap Ligi'nde.
Evet.
O kürsüye çıktı. Bismillahirrahmanirrahim dedi. Konuşmaya başladı. Salondan Suriyeliler çıktı.
Suriye çıktı. Evet. Ve Arap Ligi toplantılarına Türkiye uzun süredir davet edilmiyordu biliyorsunuz. Yani ben Dışişleri Bakanı iken Arap Ligi ile Türkiye arasında özel işbirliği anlaşması imzaladık o dönemde. Fakat bu bir yandan Suudi Arabistan Veliaht Prensi'ne katil demek.
Bir dakika. Arkadaşlar biz Esad meselesine geçtik. Altyazı, heh, altyazıya. Heh, tamam.
Bir yandan gitti Suudi Arabistan Veliaht Prensi'ne katil dedi. Gitti Birleşik Arap Emirlikleri'ni farklı şeylerle itham etti. Sisi'ye şunu dedi, bunu dedi. Bu sefer Arap Ligi toplantılarına Türkiye'yi davet etmemeye başladılar.
Deva geliyor.